Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz lux3d kanalına hoş geldiniz. Bugün elimde görmüş olduğunuz gibi küçük minik bal kabakları var. Bu bal kabakları Fusion 360 ile nasıl çizilir? Bugün biz bunu öğreneceğiz. Bu bal kabaklarını evinizde süs yapabilirsiniz. Benim gibi tütsülük yapabilirsiniz. İsterseniz bir ışık mekanizması ekleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle üstten ya da bunu alttan yapabilirsiniz. Ben size bugün genel olarak bu bal kabağının nasıl çizildiğini kolay ve basit bir şekilde anlatacağım. Siz de buna göre kullanmak istediğiniz şekilde modellemenize devam edebilirsiniz. Eğer hazırsanız gelin beraber tasarım aşamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, hazırsanız tasarımımıza başlayabiliriz. İlk etapta Sketch bölümüne tıklıyorum ve front yüzeyinde bir çizim yapmaya başlıyorum. Bunun için de Fit Point Spline aracını kullanacağım. Merkez noktadan başlıyorum ve bal kabağının yandan görüldüğü gibi şöyle basit göz kararı bir çizim yapacağım. Aynen. Okey dedim. Şu şekilde bir çizim yapmamız bizim için yeterli olacaktır. Şuranın biraz daha şöyle, pardon. Şöyle uzatabiliriz. Bu çizimde şuna dikkat etmemiz gerekiyor. İlk başlangıç noktasının x eksenine, yani zemine biraz paralel olması baskı aşamasında bizim için aslında bir avantaj olacaktır. Yani bu taraftan nozul ucu başlayarak baskıya devam edecektir. Bunun için çizim yaparken bu taraftaki açıyı, yani bu şekilde ters bir C yapmanız bizim için çizim yapmamız için yeterli olacaktır. Ardından iki noktayı birbirine bağlıyorum. Bu şekilde bir profil oluşturmuş oluyorum ve Finish Sketch diyorum. Sol yukarıda bulunan Create Form, yani Mesh bölümüne geçiş yapacağım. Mesh çalışma alanına geçtim ve buradan da Create bölümüne tıklayıp Revolve seçeneğini kullanacağım. Profilim zaten seçiliydi. Seçili değilse şu şekilde seçebilirsiniz. Eksen olarak da Z eksenini seçiyorum ve bu şekilde bir aslında silindir oluşturmuş oluyorum. Burada sağ taraftaki menüde bazı ayarlamalar yapacağız. 9 tane yüzey olacak. 14 tane de dikeyde yüzey olması gerekiyor. 9 tanesi bu yatay kısımda olan. Şöyle gösterebilirim. Bizim için 9 tane yeterli oluyor. Ardından burası none olarak gelebilir. Simetri kısmını da açmamız gerekiyor. Simetri kısmından sirküler bölümünü açıyoruz ve simetri olacak kaç tane yüzey istiyorsun diyor. Biz de 9 tane yatayda yaptığımız için 3 tane yüzey bizim için yeterli olacaktır. Yani 3'te 1'i kadar olması bizim için yeterli. Hemen ardından OK'ye basıyorum. Ve top yüzeyine bir kez tıklıyorum.
Şimdi yapacağım iş aslında buradaki simetri seçtiğim için, yani şuna mesela dikkat edebilirsiniz. Burayı seçtiğim zaman bu yan tarafları da aslında seçmiş oluyorum. Yani bunun için ben tek tek bütün hepsini seçmeme gerek kalmıyor. O yüzden biz bir önceki menüde simetriyi açtık ve bunun için kullanmak istedik. Şöyle yapacağız. En baştakini atlıyorum. Ardından yatay eksendeki çizgileri seçiyorum ve en alttakini de seçmiyorum. Toplamda 6 tane çizgi seçiyorum ve gördüğünüz gibi aslında tüm yerlerde aynı zamanda eş zamanlı olarak seçmiş oluyor bizim için. Bir kez sağ tıklıyorum ve Edit Form diyorum. Edit Form'a tıkladıktan sonra Y ekseninde bir daraltma yapacağız. O yüzden Y eksenindeki oka tıklıyorum. 20 milimlik içeri doğru bir daraltma işlemi yaptım ve OK dedim. Gördüğünüz gibi aslında bizim balkabağımızın genel formatı biraz ortaya çıkmış oldu. Şimdi simetri bölümünden Clear Symmetry diyorum ve bunu kapatıyorum. Bizim burada son olarak ekleyeceğimiz şey aslında bir tane balkabağının sap kısmı kaldı. Sapını ekleyeceğiz. Bunun için de şöyle body 1'i bir kapatayım. Box'a bir kez tıkladım sol yukarıdan. Alt yüzeyi seçtim. Şöyle çok büyük ya da çok küçük yapmamıza gerek yok. Ne kadar diyelim? İşte 30'a 30 milimlik bir küp oluşturalım. Kontrol tuşuna basılı tutarak üst yüzeyleri seçiyorum ve sağ tıklayıp Edit Form diyorum. Hemen ardından alt tuşuna basılı tutarak yukarı doğru bir uzatma işlemi yapıyorum. Ve OK diyorum. Şimdilik bu kadar kalsın. Biz kalan işlemi direkt balkabağının üstünde şekillendirelim. Body 2'yi seçtim. Body 1'i de açtım. Balkabağını açtım. Ve Body 2'yi seçtim. M tuşuna bir kez bastım. Şöyle yukarı doğru çıkarabiliriz. Şöyle yapalım. OK diyelim. Şimdi bildiğiniz gibi bal kabaklarının sapları biraz yamuk yumuk oluyor. Bunun için biz de bu sapı biraz sağa doğru yatırabiliriz. Şöyle yapalım. Şöyle çevirebiliriz. Yani burada aslında tamamen keyfinize göre hareket edebilirsiniz. Birebir aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Gözünüze nasıl güzel geliyorsa bu şekilde yapabilirsiniz. Ve alt kısımda da şuraya çift tıklıyorum. Burayı da şöyle biraz genişletelim.
Okey diyelim. Tamam. Aslında bizim için istediğimiz gibi yeterli bir sap olmuş oldu. Hemen ardından finish form diyorum. Gördüğünüz gibi iki tane. Şuna bakalım bir de. Mesela section analizi burada açtığım zaman bana içini boş göstermiş olacak. Ama ben için dolu olmasını istediğim için aslında ilk yaptığım çizimde bir profil haline getirdim. Yani dikey bir çizgi çizdim. Şimdi finish form diyelim. Gördüğünüz gibi finish form dedikten sonra aslında iç kısmını da benim için doldurmuş oldu. Ama ben burayı o çizgiyi çizmemiş olsaydım iç kısmını da tamamen boş yapmış olacaktı. Mesh bölümünden thickness'ı da kullanabiliriz ama ben size daha pratik bir yöntem göstereceğim şimdi. Şöyle yapalım. Önce body 1 ve body 2'yi, yani bal kabağını ve sapını birbirine join edelim. Bu şekilde aslında bal kabağımızı oluşturmuş olduk. Gördüğünüz gibi yani gayet de güzel oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunun içini boşaltmak istiyorum ama burada ben shell komutunu kullanırsam program hata verecektir. Bunu yapmayacaktır. Bu yüzeylerden dolayı shell komutu uygulanmıyor burada. Ama ben size şöyle bir püf nokta göstereceğim. Body 1'i bir kez seçtim. M tuşuna bastım ve Create Copy'ye bir kez tıklayıp OK dedim. Aynı body'den bir tane daha oluşturmuş oldum. Ve ardından Section analizi açtım. Body 3'e tıkladım. S tuşuna bir kez basıyorum klavyeden. Benim için arama yerini açıyor ve buraya scale yazıyorum. Ve tıklıyorum. Body 3 seçiliyken ben bunu bir oranda küçültmem gerekiyor. Ne kadar olabilir? 0.95, 90. Yani göz kararı bir bakalım. Ya 0.90 uygun gibi gözüküyor. 85'e bakalım. 0.90 iyidir. OK dedim. Body 3'e bir kez tıkladım. M'ye bastım tekrardan. Şimdi benim bunu artık konumlandırmam gerekiyor. Şöyle biraz aşağı aldım. Burasını eksi 10 değil de eksi 5 yapsak sanki olacak gibi. Eksi 6, eksi 7, eksi 8. Aynen eksi 8 iyi. Şöyle biraz yukarı çıkarsak olmuyor. Şöyle kenara kaldım. Ya bunu ortalamaya çalışıyorum hani bunun içine. Yani buraya deney yanıla buraya yapabiliriz. 5, 4, 3. Aynen yeterli. Siz de bu şekilde ortalamanızı yapabilirsiniz. Yani sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Buradaki kısım buranın dışına taşmaması gerekiyor. Yani bu tamamen bunun içinde olması gerekiyor. Okey diyorum. Şimdi benim aynı görünüme sahip iki tane bal kabağım var. Ve ben bunları bir cut işlemi, bir combine işlemi uygulayacağım. Fakat içeridekini kesme aracı olarak kullanacağım. Yani içini aslında bu şekilde boşaltmış olacağım.
Combine diyorum. Body 1'i seçiyorum. Tool body olarak body 3'ü seçiyorum. Ve operation kısmından da cut'ı seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi aslında benim istediğim gibi, yani şu şekilde bakarsak iç kısmını benim için kesmiş olacak. Aynı ölçüde, aynı oranda. OK diyorum. Şimdi bakalım. Şöyle. Evet, benim istediğim zaten buydu. Bu şekilde bir kesme işlemi uygulamış olduk ve balkabağının içini boşalttık. Peki şimdi ne yapacağız? Aslında bundan sonra yapmamız gereken birkaç adım kaldı. Balkabağına göz, burun ve ağız çizmek olacak. Bunun için de şöyle yapabiliriz. Construct bölümüne bir kez tıkladım. Plane'i seçtim. Ve şöyle biraz uzaklaştıralım. OK diyelim. Oluşturmuş olduğum plane'e bir kez tıkladım ve sketch işlemini başlattım. Şöyle body 1'i bir kapatayım önce. L tuşuna basıyorum. Şöyle birkaç göz çizelim önce. Bir tane yatay çizgi çizdim. Arc aracını kullanacağım. Göz için. Şöyle yapabiliriz. Şimdi body 3'ü açıp bir bakalım. Aynen. Pardon, body 1'i açalım. Şöyle yapalım. Biraz bunu konumlandıralım. Şimdi tekrardan buna uygun, hatta açıkken de yapabiliriz aslında. Şöyle bir ağız çizmeye başlayalım. Yakınlaştıralım biraz. Ya istediğiniz gibi ister gülen yüz çizebilirsiniz, isterseniz bu şekilde bir ağız yapısı da çizebilirsiniz. Şöyle yaptım. OK dedim. Ardından L'ye bir kez daha bastım. Şunu da kapatayım. Şurayı birbirine bağladım. Bir tane burun çizelim. Şimdi burunun kenarlarını biraz fillet vererek yumuşatabiliriz. Evet, şimdi fark ettiyseniz ben bunun sadece yarısını çizdim. Çünkü burada mirror işlemi kullanarak aynı birebir aynısını diğer tarafa da aktarmış olacağım. Şöyle create bölümünden ya da buradan da seçebilirsiniz. Şöyle Bu şekilde hepsini seçmiş oldum. Mirror line olarak da şurada yapmış olduğum, yani bunu bir profil haline getirdiğim çizgiyi seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi aynısını karşı tarafa benim için hazırlamış oluyor. Finish Sketch dedim ve ardından kontrol tuşuna basılı tutarak tüm profilleri seçtim. E tuşuna bastım ve extrude işlemini uygulayarak şöyle içeri doğru, balkabağın içine doğru getirdim ve OK dedim. Evet, gördüğünüz gibi balkabağına bir ağız yüz çizmiş olduk. Bu aşamadan sonra yapmanız gereken tek şey, benim size videonun en başında gösterdiğim gibi bunun alt kısmını bir yuvarlak açıp, alt kısmına yuvarlak bir delik açıp altına pilli bir led koyabilirsiniz ya da üst kısmını kesebilirsiniz. Ben size sadece burada balkabağın nasıl çizilmiş olduğunu gösterdim. Ama biz biraz fazla büyük bir balkabağı çizdik. Şöyle yapalım biz bunu. Ben size şunu göstereyim. Alt kısmında mesela bir pilli led yuvası yapacaksanız alt kısma bir tane daire çizip kat etmeniz gerekecek sadece. Pilli ledlerin genel ölçüsü 36, 36.2, 36 milim ya da 37 milim arasında değişiyor. Biz 36.5 diyelim. Bu arada şunu fark ettim. Bizim balkabağı bayağı bir büyük olmuş. Tekrardan Body 1'e tıkladım. Scale bölümüne geldim. Ve bunu birazcık küçültmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, balkabağının küçültme işlemini yaptım ve merkeze tekrardan konumlandırdım. Şimdi az önce oluşturmuş olduğum profile bir kez tıklıyorum. E tuşuna basıyorum ve bunu simetrik yapıp şu şekilde bir delik oluşturuyorum. 10 milimlik bir delik yapmanız yeterli olacaktır. Bir kat işlemi uyguluyorum. Ardından şu kenarlara da bir chamfer verelim ki şey olsun, hani takacağımız pilli led daha kolay bir şekilde girsin. Yani 0.50 dememiz yeterli olacaktır. Evet. Hatta bir de boyama işlemi yapalım. Tam bir bal kabağına benzesin. Sağ tıkladım. Appearance bölümünü açtım. Buradan Paint'ten bir tane turuncu bir renk bulabilirsek güzel olur. Yani şu olur gibi. Şöyle direkt tutup üstüne sürükledim. Close dedim. Evet arkadaşlar, son olarak boyama işlemimizi de yaptık ve gelin beraber baştan sona neler yapmışız, neler öğrenmişiz bir inceleyelim. Sol alttan timeline bölümünden play'e bir kez basıyorum ve izliyoruz.
İlk etapta biz front yüzleminde bir tane ters C çizimi yaptık. Mesh çalışma alanına geçtik ve burada Revolve komutunu kullandık. Mesh'teki Edit Form seçeneğini kullanarak bal kabağının dış yüzeyini oluşturmuş olduk. Ardından bir tane sap yaptık ve tekrardan Edit Form seçeneğini kullanarak, komutunu kullanarak sapa biraz şekil verdik. Daha sonra Finish Form diyerek Mesh çalışma alanından çıktık ve normal çizim alanına geldik. Burada da göz, burun ve ağız yapısını çizerek kat işlemi uyguladık. Sonra şunu fark ettik. Biz balkabağını bayağı büyük çizmişiz. Scale komutu ile bunu küçük yaptık. Yani biraz daha küçültmüş olduk. Ve ardından pilli biletin girebileceği kadar bir delik de oluşturmuş olduk. 36 milimlik bir delik oluşturduk. 36,5 milimlik bir delik oluşturduk. Ve son olarak boyama işlemini yaptık. Bu şekilde siz de balkabağı figürü aslında yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi modellemeye de devam edebilirsiniz. Ben size sadece genel olarak bir balkabağı figürü nasıl çizilir bunu göstermeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Önceki baskıları incelemek üzere görüşürüz.
Tekrardan selam arkadaşlar. Tasarımımızı tamamladık. Tasarımımızda genel olarak dikkat ettiğimiz şey balkabağının aslında dış deseni oldu. Çünkü hani sadece basit bir silindir ya da basit bir yuvarlak çizerek oluşturabileceğimiz bir şey değildi. Bunun için biz bu kıvrımları burada nasıl vereceğimizi, mesh yardımıyla nasıl yapabileceğimizi bunu öğrenmiş olduk. Bunun haricinde siz bunu dilediğiniz gibi modelleyebilirsiniz. Benim en başta bahsettiğim gibi üst tarafını bir delik haline getirip üst tarafına bir ışık takabilirsiniz. Ya da içine şöyle küçük bir tane daha delik ekleyip bir tütsülük haline de getirebilirsiniz. Bunun alt kısmını tamamen kapatıp, yani bu boşluk olmadan bir şekilde bunu küçültüp yukarıdan bir delik açtığınızda bunu anahtarlık haline de getirebilirsiniz. Ya da bunu biraz daha büyütüp bir saksı haline de getirebilirsiniz. Yani seçenekler aslında sınırsız diyebilirim. Aklınıza ne geliyorsa ya da nasıl bir şekilde kullanmak istiyorsanız bu şekilde modellemesini yapabilirsiniz. Bunun haricinde bir sonraki videoda elimde görmüş olduğunuz bal kabağının yanındaki hayalet nasıl yapılır, nasıl ışık mekanizması yuvası açılır, bunları da göstermiş olacağım. Bir sonraki tasarımımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.